Merhaba arkadaşlar, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Özdemir. Bugün sizlerle beraber yeni bir konsepte başlıyoruz. Sosyal medya üzerinizden bize sorduğunuz soruları bugün hem temel analizini hem de teknik analizini sizlerle beraber paylaşacağız arkadaşlar. Uzun süredir bu konsepti yapmaya çalışıyorduk. Bugün itibariyle başlıyoruz ve her hafta arkadaşlar bize sorduğunuz soruların hem temel analizini hem de teknik analizini burada sizlerle beraber paylaşacağız. Hem eğitici olacak hem öğretici olacak. Mutlaka izleyin, kaçırmayalım. Bir de YouTube kanalımıza abone olursanız ve videolarımızı beğenirseniz gerçekten memnun oluruz. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Bugün en çok sorulan hisse senetlerini cevaplayacağım. Bana DM üzerinden ya da direkt Marbaş Menkul Değerler'in sosyal medya hesaplarına gelen hisseleri konuşacağız arkadaşlar. Birinci en çok sorulan hissemiz Akbank. İsterseniz Akbank'ta bir başlayalım. Hem şöyle bir temel analizine bakalım. Akbank ne durumda? Hem de teknik analizine bakalım. Nereden tepki alabilir? Nereye gidebilir? Bunu konuşalım. Şimdi ilk önce tabii özet rapora bakacağız. Akbank 2023'ün 3 aylığında neler açıkladı? Onları hep beraber görelim. Şu an ekranda da zaten görebiliyorsunuz. Akbank 2023'ün 3 aylığında 37 milyar TL'lik bir faiz geliri elde etti arkadaşlar. %80'lik bir artışa tekamül ediyor. Biliyorsunuz artan enflasyonla beraber bankaların varlıklarında bulunan TÜFEX kağıtları bankalara olağanüstü karlar yazdırmıştı geçen sene. Bu geçen seneye göre, yani 2022'nin 12 aylığına göre %41 azalış olabilir ama yıllık baktığımız zaman bankaların karlılıkları devam ediyor TÜFEX tarafında. Şimdi geçen sene 8 milyar TL net kar açıklayan Akbank bu sene 10 milyar TL'nin üstünde bir net kar açıkladı ve dediğim gibi endekse dayalı kağıtlardan kar elde etmeye devam ediyor. Fiyat kazanç oranına baktığımızda burada 1.27 ve 0.49'luk bir piyasa değeri defter değeri oranı görüyoruz Akbank'ta. Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam ya enflasyon düşerse bankalar kar edemezse ne olur? Şu an enflasyon verilerinde çok bir düşüş gözlemlemiyoruz. Ancak olur da düşerse bankalar bunun önlemlerini alacaklardır diye düşünüyoruz ve başka finansal varlıklara geçebilirler. O yüzden ben Bankaları özellikle beğenmeye devam ediyorum ki Akbank'ta benim en çok beğendiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Burada fiyat kazanç oranı çok uygun. 1.21, 0.49'da piyasa değeri defter değeri oranı var. O yüzden ben Akbank'ı beğenmeye devam ediyorum. Şimdi şöyle bir teknik analizine de bakalım. Şu an ekrana geliyor. Alım için uygun yer mi burası? Evet, ben uygun bir yer olduğunu düşünüyorum Akbank'ın. Özellikle şu an altta gördüğünüz uzun kırmızı bir çizgi var. Görüyorsunuz. Bu kırmızı çizgi 200 günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Yani burası 14.60'a tekamül ediyor. 14.60'ın ben üstüne atacağını düşünüyorum Akbank'ın. Yani buradan yukarı tepki gelebilir. Şunu da unutmayalım. Biliyorsunuz seçimden hemen sonra Akbank'ta sert düşüşler yaşandı. 2 gün taban gitti ve ani fiyat hareketlerinden ötürü de Akbank'ta bir gap oluştu. Bu gap arkadaşlar mutlaka ilerleyen günlerde alınacaktır. Çünkü Akbank hem karlılığı devam ediyor hem de çarpanlara uygun, yani ucuz bir hisse. O yüzden ben kesinlikle bu gap'in alınacağını düşünüyorum. Gap nerede peki? Gap arkadaşlar 19 lirada. Yani ben Akbank'ın önümüzdeki günlerde özellikle bayramdan sonra bu 19 lirayı göreceğini düşünüyorum diyelim ve ilk hissemizi cevaplamış olalım arkadaşlar. Şimdi ikinci hissemize geçiyoruz. Eregl arkadaşlar. Eregl benim bu sene özellikle bilançosunu takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz geçen sene temettü dağıtmama kararı aldı Eregl ve bu yüzden sert düşüşler yaşamıştı. Şimdi ilk çeyrek bilançosuna baktığımızda Ereğli'de net kar artış hızında bir azalış var, eksi. Bunun sebebi tabii ki de yaşadığımız deprem felaketinden ötürü İskenderun Demir Çelik'in üretimi durdurması, girdi maliyetlerinin çok artması gibi faktörler etkili oldu. Geçen sene 29 milyar TL ciro yapan Eregl bu sene 26 milyar ciro yaptı ve geçen sene 5 milyar TL'lik bir net kar açıklayan Eregl bu sene sadece 90 milyon TL'lik bir net kar açıkladı. Şimdi ben yılın geri kalanının da aynı bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Yani geçen sene toplamda 18 milyar TL kar açıklayan Ereğli'nin ben bu sene 10 milyar TL'ye yakın bir net kar açıklamasını bekliyorum. O yüzden Eregl için bu sene tabii döngüsel bir şirket Eregl. Yani bazı yıllar tabii ki de net karlarında bir düşüş olacaktır demir çelik cevherlerinin düşüşüyle beraber. Ancak bu sene özellikle ben Ereğli'den çok fazla bir şey beklemiyorum. Yani Tekniğe baktığımızda şu an arkadaşlar teknik grafiği ekrana getirirler. Evet, ekranda görüyorsunuz. Zaten yükselen trendi kırmış durumda. Ben Ereğli'nin ancak piyasa düzelirse, yani borsa düzelirse 44 lirada bir gap'i var. Yani en büyük oraya almaya gidebilir. Onun dışında çok bir şey beklemiyorum Ereğli'den. Bu da temel anlamda beklemiyorum. O yüzden ancak şunu diyebilirsiniz. Hocam ben uzun yıllar Ereğli'yi elimde tutmak istiyorum ve temettü geliri elde etmek istiyorum diyorsanız tabii uzun yıllar buralar toplamak için bir fırsat olabilir. Yani bu sene Eregl yatayda kalabilir arkadaşlar. O yüzden Ereğli'den dediğim gibi bu sene çok bir şey beklemiyorum. Üçüncü hissemize geçelim. Üçüncü hissemiz Bimaş. Bimaş biliyorsunuz arkadaşlar perakende şirketleri özellikle pandemiden sonra çok revaçta oldular. Ve şirketlerin patronları da faaliyet raporlarında hedeflerini yazıyorlardı. Bu sene %71 ciro artışı bekleniyor. BİM'de arkadaşlar baktığımız zaman şöyle ben de önüme getireyim. 51 milyar TL ilk çeyrekte bir ciro açıkladı. Bunu çok net kâra dönüştüremedi. Yani sadece 1 milyar 350 milyonluk bir net kar ilk çeyrekte geldi BİM'den. Ama ilerleyen günlerde ben bunu, yani ilerleyen günlerde dediğim 6 aylık ve 9 aylık bilançolarda bu net kar artışının daha da büyümesini düşünüyoruz. Bizim burada bir 200 lira hedef fiyatımız vardı. Şu an endekse baktığımızda tabii düşüyor. Bimaş da buna eşlik ediyor. Özellikle seçimlerden sonra o da çok düştü ama şu an 139 liralara bir geri çekilebilir Bimaş. Teknik olarak bu mümkün. Ben bu 139 lirada mutlaka portföylere eklenmesi gerektiğini düşünüyorum BİM'in. Tabii yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum ama temel veriler bunu destekliyor. 139 liradan yani trend desteğine deyip buradan yukarı gitmesi gerektiğini düşünüyorum BİMAŞ'ın ve benim içimi rahatlatan şey de şirketin her sert düşüşünde patronların, yani şirket yöneticilerin ya da şirketin geri alım açıklaması içimi rahatlatıyor diyebilirim. O yüzden dediğim gibi 139-140 lira civarlarında mutlaka portföylerde olması gerektiğini düşünüyorum BİM'in. Üçüncü hissemiz arkadaşlar Alarko. Bu da çok sorulan bir hisseydi. Alarko geçen sene biliyorsunuz %600'lük bir getiri sağladı ve yatırımcısını hem dolar bazında hem enflasyon bazında diğer bütün finansal enstrümanlar bazında arkadaşlar mutlu etti ve yatırımcısına para kazandırdı. Tabii bunun temelinde arkadaşlar temel veriler vardı. Alarko çok iyi bilanço getirmişti arkadaşlar. Aynı performansın bu yılda devam ettiğini görüyoruz. Geçen sene 900 milyon kar açıklayan, ciro açıklayan Alarko bu sene 1 milyar 300 milyonluk bir ciro açıkladı ve geçen sene 1 milyarlık net kar açıklayan Alarko gene bu sene 1 milyar 800 milyonluk beklentilerinin de üstünde arkadaşlar bir net kar açıkladı.
Hisseye baktığımızda geçen sene 30 liralardan 90 liralara gelmiş bir Alarko görüyorduk. Bu Alarko 2023'te arkadaşlar bir aşağı doğru trend başlattı. Tabii bu konsolide olma sürecidir. Yatırımcılar burada kesinlikle panik yapmamalıdır. Ancak şunu görüyorum. Bu alçalan trend bu temel verilerle bozulacaktır. Ve en önemlisi şirket bir geri alım programı açıkladı ve bu geri alım programında patronun maliyeti 61 lira. Yani şirket şu an patron maliyetinin de altına indi. 59 lira şu an. Ben buradan yukarı yönlü hareket yapması gerektiğini düşünüyorum. Temel veriler bunu destekliyor. Şirket geri alımları bunu destekliyor. O yüzden kesinlikle ben Alarko'nun da portföylerde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Gayet ucuz bir hisse. Çarpanlarına baktığımızda 2.14 fiyat kazanç oranı var. Kendisini 2 yılda bu karlılıkla devam ederse amorti edecek. O yüzden Alarko'yu kesinlikle ucuz bulduğumu söyleyebilirim. Evet. Son hissemize gelelim. Bu gerçekten çok soruldu arkadaşlar. Gesan Girişim Elektrik son dönemin popüler hisselerinden bir tanesi. Özellikle Europower'ın da halka arzıyla beraber yukarı yönlü hareketler artık görmeye başladık. Özellikle bu seçim döneminde %40 aşağıya gelmişti ve ben orada demiştim ki 10 günlük düşüşte toplamda 600 milyona yakın ihale açıkladı. Yani dediğim gibi kısa vadede arkadaşlar reel piyasalarla finansal piyasalar beraber hareket etmeyebilir. Ancak uzun vadede mutlaka beraber hareket ederler. GESAN'a baktığımızda geçen sene arkadaşlar 4 milyar TL'lik bir ciro yaptı. Ve bu ciro arkadaşlar 2023'ün 3 aylığında aldığı ihalelerle geçildi. Yani koskoca bir seneyi 3 ayda yakaladılar arkadaşlar. Europower'ı da halka arz ettiler. O yüzden biz temel verilerini GESAN'ın beğeniyoruz. Çarpanlar şu an biraz yatırımcıyı korkutabilir. Evet, 35 çarpan çok büyük bir çarpan olabilir. Ancak net kar geldikçe bu çarpanlar düşecektir arkadaşlar. O yüzden çarpanlar şu an büyüme hissesi olduğu için çok önem arz etmiyor. Önemli olan net karını ne kadar büyütebildiğidir. Teknik grafiğine baktığımızda güzel bir yatay trendi devam ettiriyor. Bu da geçen sene %600'e yakın yatırımcısına para kazandırmıştı. Ben buradan artık yavaş yavaş 65-66'lı seviyelere doğru yol alması gerektiğini düşünüyorum GESAN'ın. Dediğim gibi temel veriler hiçbir şekilde bozulma yok. Aksine geçen sene bir yılda yaptığı ciroyu GESAN bu sene 4 ayda yaptı arkadaşlar. Şimdi merakla 2023 ilk 3 aylık verisini bekliyoruz. Bununla beraber de yukarı hareketlerin gelmesi gerektiğini biz düşünüyoruz. Arkadaşlarımızla yaptığımız analizimizde. Evet.
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Haftaya gene aynı şekilde programımıza devam edeceğiz. Lütfen siz de sormak istediğiniz soruları bize sosyal medya üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki programımızda yine aynı şekilde sorularınızı hem temel analiz hem de teknik analiz olarak sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.